Zemin iyileştirmesi, zemin artı iki, zemin artı
altı Şubat depremlerinde büyük yıkım yaşayan Kahramanmaraş'ta yeniden inşa sürecine bilimsel katkı sağlamak amacıyla önemli bir organizasyon gerçekleştirildi. Türkiye Mimarlar ve Mühendisler Odası Adana Şubesi Kahramanmaraş İl Temsilciliği tarafından düzenlenen İnşaat Mühendisliği Çalıştayı, Ramada Otel'de geniş katılımla yapıldı.
biz alt gruplara gittiğimiz zaman iş
Alanında uzman isimlerin, siyasi parti temsilcilerinin, sivil toplum kuruluşları ve akademisyenlerin yoğun ilgi gösterdiği çalıştayda şehrin geleceği masaya yatırıldı.
gayet iyi şekilde şantiye.
Depremin yarattığı tahribatın ardından güvenli yapılaşma, zemin etütleri, mühendislik denetimleri ve afetlere dirençli şehir planlamaları konularında kapsamlı değerlendirmeler yapıldı.
Dolayısıyla ben kazma kürek.
Katılımcılar, özellikle inşaat mühendislerinin rolünün sadece yapı tasarımıyla sınırlı kalmadığını, can ve mal güvenliğinin teminatı olduğunu ifade etti.
Bugün İnşaat Mühendisleri Oda Temsilciliğimizin gerçekleştirmiş olduğu İnşaat Mühendisleri Çalıştayı'na katıldık. Tüm meslektaşlarımıza öncelikle selamlarımı iletiyorum. Tabii bu daha önce yapılmış çalıştaylardan bir tanesi. Tüm Türkiye'de inşaat mühendisi meslektaşlarımızın sorunlarını, çözüm önerilerini, meslekleriyle alakalı gelişimlerin ve mesleğimizin uygulanmasıyla ilgili konuların görüşüldüğü bir çalıştay. Bu Adana Şube Başkanlığı'nın Kahramanmaraş depreminden dolayı, altı Şubat depremlerinden dolayı Kahramanmaraş'ta tertiplemeyi uygun gördüğü, bizim temsilcimiz, inşaat mühendisi kardeşimiz Uygar Gündeşli başkanımızın da ev sahipliğinde yapılan bir toplantı. Adana Şube'ye bağlı tüm illerdeki meslektaşlarımızı Kahramanmaraş'ta ağırlıyoruz ve bugün e, çeşitli konularla alakalı hem kamuda çalışan inşaat mühendisi meslektaşlarımız, özelde çalışan inşaat mühendisi meslektaşlarımız ve mühendisliğimizin kendi faaliyet alanındaki konuları e, masada konuşacağız, tartışacağız ve bir bildirge yayınlanacak. Tabii bu tüm Türkiye'deki diğer inşaat mühendisliği bölgelerinde de yapılıp e, ikinci inşaat mühendisliği kurultayında da rapor bildirgesi ve çalışmalar yapılacak.
Bugün tabii şehrimizde çok olumlu, güzel bir çalışma düzenleniyor. İnşaat Mühendisleri Odamızın özellikle bölgedeki inşaat mühendislerimizle birlikte ve genel merkezden gelen arkadaşlarımızla, meslektaşlarımızla birlikte güzel bir e, inşaat mühendisliği çalıştayı düzenlendi. Ee, özellikle bu çalıştayın tabii e, altı Şubat depremleri sonrası yaşadığımız bu büyük afet sonrasında şehrimizde düzenlenmesini çok kıymetli buluyorum. Ee, tabii ki biraz önce içeride de ifade ettim. Ee, buradaki inşaat mühendisi arkadaşlarımız özellikle yaşadığımız bu afet sonrasında bu zamana kadar kendi yapmış oldukları, tasarlamış oldukları, e, denetimini yapmış oldukları, yer yer şantiye şefliklerini yapmış oldukları binaların e, tabii ki nasıl davranacağını görmüş oldular. Buradaki meslektaşlarımız hakikaten bu depremle birlikte çok önemli tecrübeler edindiler.
E, bu tecrübelerin, bu bilgi birikimlerin diğer illerimizdeki meslektaşlarımızla da e, bir istişare içerisinde bu bilgi aktarımının yapılması açısından da e, bu çalıştayımızı çok kıymetli buluyorum. Emeği geçen e, burada il temsilcimiz Uygar Başkanımıza, Adana Şube Başkanımız, Hıdır Başkanımız e, ve tüm inşaat mühendisi meslektaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Evet, bugün şehrimizde e, inşaat mühendislerimiz tarafından organize edilen Adana Şube'nin ve bizim temsilcimiz Uygar Bey tarafından e, bölgesel bir toplantı düzenleniyor. E, bunun şehrimizde düzenlenmesi gerçekten çok önemli. E, biliyorsunuz ki bu tür çalıştaylar hem meslek kuruluşları açısından hem de şehrimizin tekrar imar ve ihyası açısından da çok büyük önem arz etmekte. Bugün gün, gün boyu sürecek bir çalıştay bu. İnşallah buranın teknik sonuçları e, rapor halinde hazırlanıp e, daha sonra diğer bölgelerle birleştirip bir sonuç raporu açıklanacak. E, ben çalışmaların hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Bugün Kahramanmaraş tarihinde ilk defa bu çapta bölgesel bir inşaat mühendisliği çalıştayını gerçekleştirmenin onurunu ve gururunu taşıyoruz Kahramanmaraş temsilciliğimiz olarak. Şehrimize altı tane üniversitemizden akademisyenlerimiz ve Adana şubemiz başta olmak üzere Osmaniye temsilciliğimiz, Niğde, Adıyaman, Elbistan temsilciliğimiz e, tamamı burada İnşaat Mühendisi Yönetim Kurulu ve üyeleri, tem- temsilcilerimiz buradalar. Tüm Kahramanmaraş'taki inşaat mühendisi e, idarecilerimiz, milletvekilimiz, belediye başkanımız e, buradalar. Buradaki inşaat mühendislerinin niteliksel sorunları ve genel problemlerle alakalı değerlendirmeleri öğleden sonraki oturumda devam edeceğiz, yapacağız ve buradaki önemli sonuç raporunu Kasım ayında TMMOB Genel Merkez'de gerçekleştirecek olan ikinci büyük inşaat mühendisliği kurultayında sonuç raporu olarak sunacağız. Burada katkı sunan başta akademisyenlerimiz olmak üzere kıymetli meslektaşlarımıza ve katılımcılara şükranlarımı sunuyorum.
Çalıştayda yapılan konuşmalarda, yaşanılan acı tecrübenin bir daha tekrar etmemesi için bilimin ve mühendisliğin ışığında hareket edilmesinin elzem olduğu vurgulandı.